Kökümüz bizim Kırım Türklerine uzanıyor. 9 kardeşimle birlikte resmi ve gizli bir işi vardı abimizin. Charleston yapmayı annemden öğrendim. Garson bira getir garson, şarap getir garson, yaşa Charleston. Yuhuu! 20 yaşında evlendim. 2 kere kürtaj oldum. 66 senesinde İstanbul'dayım. Celal Bayar'ın elini öpmüştüm. Menderes'in de hayranıydım. Evet, anlattıkça çıkıyor. Balerin olmak istemiştim. Çocuk şarkılarıyla başladım. Ve böyle
Yerinizde durmuyorsunuz. O kadar hareketlisiniz ki şeyimiz bütün sistem çöktü.
<laughs> bu hiçbir şey. Ondan sonra Gülriz Hanım beni keşfetti. Gülriz Sururi. Bir kız varmış tiyatrocu. Onu bir alın getirin, ne yapıyor görelim. Tak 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 tak. Ay oturayım ben. <laughs> Kızım dedi, sen dedi yerinde duramıyorsun dedi. Yaşımı büyüttük. Folklor yaptım, bale yaptım, tiyatro yaptım. <laughs> Duramam ben böyle. İçimdeki o çocuğu gündeme getiriyorum. <laughs> Bana derler fındık kurudu, çok aşıklar hapı yuttu. Zilli Zarife müzikali Haldun Taner'indir. Sadri Alışık geldi bir gün. Emel Sayın'la Adile Naşit'e şöyle gelmedim. Ben, Kerim Avşar, Esin Avşar, Niko ve İsmail Dümbüllü. Toto Karaca onların koyduğu Kanto kraliçesiyim. Kerem'le ben aynı odada yatardık. Kerem böyle duvara tırmanırdı. <laughs> Bir sürü bir şey yapmışım ben. Heyecanlanıyorum bunları anlatırken. <laughs> Onu bunu çamurlayıp kendini pürüpak sananlar, biz dünyalara lazımız. Demek ki biz lazımız. Hop hop. Şimdi ben 3 yerde çalışırdım. Bir tane yerde değil. Maksim. Turnelerde öyleydim. Kafaya bir şey diyen kimse tanımaz. Nohut pilav. Kapıda onu yerdik. Adam ne kadın görmüş ne şarkıcı görmüş. Bir tanesi sigara attı sahneye mesela. Bir tanesi terliğini attı. Yani ben tiyatro oynuyorum aslında. Müzikli tiyatro. Namussuz herif. Ay Osman, Osman nerede kaldın Osman? Aklıma eser şarkı söylerim. Gider orada oynarım. Dondurmam kaymak. Alan pişman, almayan pişman. Oh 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 oh. Biraz uçuk kaçıktır. <laughs> Fenerbahçelidir. İsyan dedi dedi. Ne oldu? Ben tek yaşıyorum. Fıttıracağım bir gün. <laughs> Dillere düşmüş bir tazeyim ben. Fıkır da fıkırım bilir cümle alem. Sonunda bulurum zengin bir Adem. Yalnızlık feci bir şey. Dikiş dikerim. Kendim yarattım, kendim çalıştım. Her şey istediğiniz gibi doğrultuda gitmiyor. Böyle bir hayatım oldu. Başka türlü yaşamak isterdim. Umutlu değilim ama umut etmek istiyorum. Ölüm de olsa sahneye çıkacaksın. Perdeyi kapatmayacaksın. Atatürk olmasa biz de olmazdık.